Türkiye'nin konuştuğu kayınvalide-damat olayında yeni gelişme. İşte cezaları.
Pişman mısınız? Pişman mısınız?
Türkiye'yi şoke eden kayınvalide-damat ilişkisi büyük tepki çekmişti. Canlı yayında gözaltına alındıktan sonra tutuklanan iki isme çeşitli suçlardan hapis cezaları verildi. İşte akıl almaz olayla ilgili yaşanan son dakika gelişmesinin tüm detayları. Kayseri'nin Develi ilçesinde engelli raporu bulunan Dilek Şahin'in eşi ve annesinin birlikte kaçtığı iddiasıyla televizyon programına başvurmasıyla 21 yaşındaki damat adayı Cuma Doğan'ın nişanlısının annesi olan 47 yaşındaki Güldane ile ilişki yaşadığı ve bu ilişkiden bir çocuk bekledikleri ortaya çıkmıştı. Sosyal medya ile televizyon kanallarına yansıyan görüntüler, dillendirilen iddialar ve şikayet sonrası şüpheliler İstanbul'da gözaltına alınmış, ardından da tutuklanmıştı. İki ismin adliyedeki işlemleri devam ettiği sırada bekleme aşamasında samimi halleri dikkat çekmişti. Adliyeden çıkış yapılarak cezaevine götürüldükleri esnadaysa Cuma Doğan, "Pişman mısınız?" sorusuna yok cevabını vermişti.
Pişman mısınız? Pişman mısınız?
Canlı yayına katılan damadın babası Salih Doğansa çarpıcı bir itirafta bulunmuştu. Dilek'in babası Turan'ı aradığını ve uyardığını söyleyen Doğan, "Turan abiye vakti zamanında oğlum sapıktır evinde yatırma demiştim" ifadelerini kullanmıştı. Develi 2. Asliye Ceza Mahkemesi'nde görülen duruşmada müştekiler 25 yaşındaki Dilek Şahin ve babası 52 yaşındaki Turan Şahin ile taraf avukatları hazır bulundu. Sanıklar 46 yaşındaki Güldane Şahin ve 21 yaşındaki Cuma Doğansa tutuklu bulundukları cezaevinden ses ve görüntü bilişim sistemi aracılığıyla duruşmaya katıldı. Savunmalarında gönül ilişkisi yaşadıklarını kabul eden sanıklar Güldane Şahin ve Cuma Doğan suçlamaları reddetti. Dilek Şahin beyanında sanık Cuma Doğan'la geçen yıl nişanlandığını söyledi. Sonrasında Cuma Doğan'ın kendisini her zaman dövdüğünü ve tehdit ettiğini iddia eden Dilek Şahin, sanık annesi Güldane Şahin'in ise kendisine şiddet uygulamadığını ifade etti. Hırsızlık iddiasına ilişkin bilgisi olmadığını dile getiren Dilek Şahin, sanık Cuma Doğan'dan şikayetçi olduğunu, annesindense şikayetçi olmadığını belirtti.
Müşteki baba Turan Şahin ise birlikte kaçan iki sanığın evinde bulunan 14 tam altın, bir bilezik, 19.500 dolar ve 35.000 lirayı çaldığını ileri sürdü. Bunların toplam değerinin 1.226.900 lira olduğunu öne süren Turan Şahin, zararının giderilmediğini kaydederek sanıklardan şikayetçi olduğunu söyledi. Duruşma savcısı esasa ilişkin mütalasında iki sanığın da iddianamede belirtilen suçlardan cezalandırılmasını talep etti. Duruşma hakimi tarafından son sözleri sorulan sanıklar, suçsuz olduklarını iddia ederek beraatlerini ve tahliyelerini istedi.
Pişman mısınız? Pişman mısınız?
Mahkeme hakimi sanık Güldane Şahin'e birden fazla kişi ile tehdit suçundan 2 yıl 6 ay, nitelikli basit yaralama suçundan 13 ay 15 gün hapis cezası. Sanık Cuma Doğan'a ise birden fazla kişi ile tehdit suçundan 2 yıl 6 ay ve nitelikli basit yaralama suçundan da 9 ay hapis cezası verdi. Mahkeme iki sanığın hırsızlık suçundansa delil yetersizliğinden beraatine karar vererek tutukluluklarının devamına hükmetti.
Pişman mısınız? Pişman mısınız?